...bir geçişten bahsediyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişten bahsediyoruz. Bu geçiş nasıl olacak? Kimle olacak? Seçilen Cumhurbaşkanı ile... ...daha doğrusu başkanla olacak. Şu anda bir başkanlık yetkileri var. Çok geniş. Ve o restorasyonda... ...o yetkilerin belli bir süreliğine de... ...kullanması gerekiyor. Başkan tarafından. Ve ardından da... ...o başkanın ülkeyi güçlendirilmiş parlamenter sisteme taşıyıp kendisini tekrar semboliye yakın bir konuma indirgemesi gerekiyor. Şimdi bu açıdan bakıldığında bir süreliğine çok etkili ve yetkili ama daha sonra daha çok sembolik ve başbakanın öne çıkacağı bir sistem düşünüldüğünde Ekrem İmamoğlu bu profile çok fazla uymuyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nun o geçiş dönemindeki yetkileri kullanmak isteyeceği ama o yetkilerin en azından büyük önemli bir kısmını daha sonra da muhafaza etmek isteyeceğini düşünebiliriz. Çünkü yaşı vesaire buna çok daha uygun. Ee, Kılıçdaroğlu'na bu aslında çok uyuyor. Ee, bu formül çok uyuyor. Çünkü Kılıçdaroğlu bir şekilde artık siyaseten jübilesini yapmanın eşiğine gelmiş olduğunu Düşünüyorum. Yani bunu da böyle sonlandırmak isteyebilir. Tabii burada geçiş sürecinde başkanın bu yetkilerini kullanırken beraber hareket ettiği başta İyi Parti olmak üzere onların da bu yetkilerin kullanılması sürecinde etkili olması gerekiyor. Orada da bir protokolden bahsediliyor. O protokolün çok detaylı olması mümkün. Başta CHP ve İyi Parti. Belki deva, saadet gelecek, onların da dahil olacağı bir protokolde o geçiş sürecinin nasıl olacağı, geçiş sürecindeki bir takım önemli adımların hangi mekanizmalarla atılacağı gibi hususlar e, saptanacak, anlaşılan.